Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İtalyan mutfağından domates ve mozarella soslu tortellini yapacağız. Türk yorumu katmazsam olmazdı tabii arkadaşlar. Yanına cacık çok güzel yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve diğer tariflerime göz atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Malzemeler: bir paket tortellini üç yüz gramlık kullandım. Küçük boy bir tane soğan, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı salça, bir paket krema, yarım su bardağı domates sosu, yoksa eğer bir tane domatesin rendesi, üç yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber, çeri domates, mozarella peyniri, eğer yoksa kaşar peyniri de olur, fesleğen, bir su bardağı kaynar su. Arzuya göre çörek otu da atabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak soğanlarımızı mini küpler halinde doğrayalım. Sarımsaklarımızı da rendeleyelim. Tavamıza yağımızı alalım. Soğan ve sarımsağımı kavurmaya başlıyorum. Dileyen sarımsakları sonradan da ilave edebilir, eğer kavrulmuş kokusundan rahatsız olan varsa. Soğanı kavururken biraz tuz cüceliyorum arkadaşlar, daha lezzetli kavrulması için. Soğanın kavrulma miktarını size bırakıyorum. Kimisi az kavrulmuş sever, kimisi iyice kavurur. Ben hafif pembeleşince salçamı ekliyorum. Salçamı da bir iki dakika kavurunca tortellinimi ekliyorum. Ben kıymalısını almıştım arkadaşlar. Peynirli hali de satılıyor marketlerde. iki üç karıştırdıktan sonra kremamı döküyorum. Kremanın ardından domates püresini de ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Hemen ardından tuz, karabiber, pul biber ilave ediyorum. Bir iki karıştırdıktan sonra bir su bardağı kaynar suyumu ilave ediyorum. Ezmeden yavaşça karıştıralım arkadaşlar. Zaten ben haşlanmış haline aldım. Peynirimi de atıp karıştırıyorum. Yani hepsi ard arda oluyor aslında. Hepsini aynı anda da atabilirsiniz.
Domateslerimi de dizip kapağını kapatıyorum. Altında kısıyorum. Domateslerin yumuşamasını sağlayalım arkadaşlar. Ara ara karıştıralım ki dibine tutmasın. Yemeğimiz yumuşayınca altını kapatalım. Yakışacağını düşündüğüm için üstüne çok az çörek otu cüceliyorum. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.